Arkadaşlar herkese merhabalar. yedi Aralık Pazartesi günü iddaa tahminlerimi paylaşmadan önce Cumartesi ve Pazar katılda neler yaptık bunları göstermek istiyorum. Kısa bir e, maçları gösterdikten sonra videolarıma, e, maçlarıma geçeceğim. Pazartesi iddaa tahminlerini paylaşacağım. İlk olarak iki tane basketbol maçı paylaştık Cumartesi günü. Beşiktaş Türk Telekom e, maçında ev sahibi seksen sayı atar dedik. Bahisimiz kazandı. Galatasaray Büyükçekmece maçına deplasman seksen sayı atar dedik. Büyükçekmece doksan bir sayı atarak tahminimizi kazandırdı. Yani bir kırk beş ve bir elli beşlik tahminler geldi basketbolda. Daha sonra futbolda Köln-Wolfsburg maçı vardı dün saat beş buçukta. Toplam iki buçuk üst dedik bir altmış iki orandan. E, toplam gol iki buçuk üst e, tuttu tahminimiz. Sevilla Real Madrid maçına beş buçuk kart üst dedik. Ne yazık ki bu tahminimiz kaybetti arkadaşlar. O da kıl payı yattı. E, dört tane mi beş tane mi ne kart olmuştu. Ne yazık ki o bahisimizi kaybettik. Juventus Torino maçına baktığımda beş buçuk kart üst dedim bir altmış orandan. Ve bu tahminimiz rahat bir şekilde kazandı. altı tane kart oldu. West Ham Manchester United maçına iki buçuk gol üst dedik bir elli sekiz orandan. Bu tahminimiz de kazandı. üç golden fazla oldu maçta. Ee, Köln Wolfsburg maçına yine aynı şekilde bir kez daha paylaşım yaptık. Karşı gol var bahisini verdik bir elli beş orandan. Bu tahminimiz yine kazandı. Ee, Krasnodar Rotor maçı vardı e, Rusya'dan. Maç sonucu bir oranı biraz düşüktü bir yirmiden. Alternatif olarak daha yüksek orandan ilk yarı bir dedim ve ilk yarıyı üç sıfır önde kapattı Krasnodar. Bu tahminimiz de kazandı. Bugüne geçelim arkadaşlar. Bugün Karagümrük Rize Spor maçı vardı saat bir buçukta. Karşılıklı gol var bahisini verdik bir elli sekiz orandan. Tahminimiz kazandı. Lille Monaco maçına karşı gol var bahisini verdik yine aynı şekilde. Son dakikalarda Monaco'nun golüyle iki bir ile tamamlandı maç ve tahminimiz kazandı. Lille Monaco maçına kart dört buçuk üst demiştik. Bunda ne yazık ki yanıldık. Bunda üç kart çıktı. Ama e, çoğunluk katıldaki arkadaşlarım karşı gol var oynayarak kazandı. Tottenham Arsenal maçına en yüksek, yani e, bugüne dair en yüksek orandan Tottenham'a maç sonucu bir dedik. Tottenham kazanır dedik ve şu an iki sıfır önde, bir seksen oranı vardı. Werder Bremen Stuttgart maçına iki buçuk gol üst bahisini verdik. Saat e, on yedi otuzda başlayan maç. Stuttgart'ın son dakikada bulduğu gol ve Werder Bremen'in son dakikalarda bulduğu golle üç gol çıktı. bir kırk sekiz oranından kazandı. Denizlispor Fenerbahçe maçına maç sonucu iki. Fenerbahçe'ye güveniyordum. Şu an maç iki sıfırla e, devam ediyor. E, dakika seksen. E, Fenerbahçe kazanır ve deplasman bir buçuk üst bahisini verdim. Bu tahminimiz de kazandı. Yani genel itibariyle baktığımda sadece kart bahislerimizi kaybettik. Sevilla ile Monaco yattı. Genel itibariyle kaç tane maç verdim? Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tahminden on iki tanesi kazandı ve hafta sonunu kazançlı geçirdik. Katıla gelmenizi bu yüzden öneriyorum. Verdiğiniz paranın hakkını ödüyoruz arkadaşlar. Verdiğiniz paranın hakkını bir günde çıkarıyorsunuz. Şu şekilde e, katıla nasıl geliyorsunuz? Ana sayfamıza geldiğinizde katıl butonuna tıkla, tıkladığınızda bu videoyu da izlemenizi tavsiye ediyorum ama ben kısa bir özet geçeyim. V I P ekibe geldiğinizde, yani V I P altmış T L'lik e, katıla geldiğinizde e, orada topluluk kısmında görmüş olduğunuz on dört maç, hafta sonu vermiş olduğum on dört maçın on dördünü de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Altında yarı yarıya altı yedi tane görebilirsiniz. E, bilemediniz e, yedi sekiz tane görebilirsiniz. Gümüşte ise çok az görebilirsiniz arkadaşlar. Gümüşte az maç paylaşıyorum. Yani günlük bir veya iki maç paylaşıyorum. Yani burada V I P'ye gelmenizi çok öneririm. altmış T L ama verdiğiniz parayı bir günde çıkarabilirsiniz. Yani bunu sizlere öneriyorum. Katıla gelmenizi çok öneriyorum. Çünkü birlikte kazanalım istiyorum. Sizlerle birlikte kazanalım. Yaptığımız kuponlar tutsun. Hani sizler tutturunca daha çok mutlu oluyorum. Ee, beraber kazanıp beraber cebimize e, para girsin. Bakın mesela şu şekilde bir arkadaşımız bugün kazandım şeklinde e, bir yorum yapmıştı. Videomuzun altına da yorum yaptı. Hani kazanan arkadaşlarım var. Tebrik ediyorum. Katıla gelmenizi, V I P'ye gelmenizi çok öneriyor, öneriyorum. Verdiğiniz parayı bir aylık sürede her türlü katlayabilirsiniz. Katlamanız için kasa katlama kuponları, yani buradan her türlü oranları paylaşıyorum. bir elli, zaten bir kırkın altında genelde paylaşmıyorum arkadaşlar. bir elli, bir altmış. En yüksek bugün Tottenham maçını verdik bir seksenden. Şu an tutuyor. Yani katıla gelmenizi bu yüzden çok öneriyorum. Katıla mutlaka gelin V I P'ye, beraber kazanalım. Şimdi gelelim maçlarımıza arkadaşlar. Bugün pazara dair beş tane videoda maç paylaşmıştım. Bir tane maç ertelendi. Udinese Atalanta maçı. Ertelenme sebebini tam net bilmiyorum ama yarın oynanacağı söyleniyor. Ama büyük ihtimal zor. Gelecek haftalara ertelendiğini düşünüyorum. Roma Sassuolo maçına karşı gol var bahisini vermiştim ama ne yazık ki herkesi yaktı bugün. Düşük orandan herkes kaybetti. Genelde bu tarz oranları vermeyi düşünmüyorum artık. Çünkü düşük oranlardan herkes oynayınca, yüklenme olunca kaybediyoruz arkadaşlar. Genelde yüksek bir kırk, bir elli oranlardan en azından yattığımızda üzülmeyeceğiz, üzülmeyeceğimiz oranları vermek istiyorum. Osasuna Real, Real Betis maçına dört buçuk kart üst dedim. Toplam beş tane kart olur dedim ve beş tane kart dakika altmış üçte geldi. E, tahminimiz kazandı. Fenerbahçe kazanır dedim. Buradan da verdim. Katıldan da verdim. Yani çok güveniyordum ve iki sıfır önde dakika seksen beş artık dönmeyeceğini düşünüyorum bu maçta. Tottenham Arsenal maçına da e, üç buçuk kart üstünü verdim. Daha şu an maç devam ediyor ama katılda da maç sonucu bir verdim. Katıldaki tahminimiz Artık kazandı sayabiliriz. Yani bugünü böyle kapattık. yedi Aralık'a geçmek istiyorum ben. yedi Aralık Pazartesi'nin iddaa tahminlerini paylaşmak istiyorum. Maçlarıma geçmeden önce sizlere emek veriyorum. Videomu beğenmenizi ve kanalımıza abone olmanızı önemli rica ediyorum. Yani e, beraber kazanalım istiyorum arkadaşlar. Beraber yaptığımız kuponlar beraber tutsun istiyorum. Her karşılaşmaya özenle e, tahminlerimi, analizlerimi devam ettiriyorum. Her karşılaşmayı tek tek analiz ediyorum. Saatlerce analiz ediyorum ve sizlere gelebilecek en güzel tahminleri paylaşmaya çalışıyorum. Lütfen emeğimin karşılığı olarak videomuzu beğenmenizi ve e, kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Katıla da gelmenizi büyük önemli tavsiye ediyorum. Tabii ki zorunlu değil ama dediğim gibi arkadaşlar dün katılan arkadaşım bile hani iki günde vermiş olduğu paranın katı katını kazandı. Yani çok güzel tahminleri paylaşıyorum. Gerek yurt dışından gelen tahminleri gerekse kendi analizlerimizi paylaşıyorum. Katıla mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Trabzonspor Sivasspor maçıyla başlamak istiyorum. Yarın başlayacak bir mücadele. Bu maç hakkında tahminimi paylaşmadan önce Sivas'ta eksikler var ve Sivas'ın hafta içi çok önemli bir UEFA maçı var. Şu şekilde e, hemen göstereyim size. Maccabi Tel Aviv ile karşı karşıya gelecek ve e, çok kritik bir mücadele. Mutlaka kazanması gerekiyor gruptan çıkması için. Maccabi Tel Aviv ile puan durumuna baktığımda iki puanlık fark var ve çok zorlu bir mücadele. Sivas'ta eksikler de var. Yani bu maçta orandan da zaten gördüğünüz üzere Trabzonspor'u çok favori göstermişler. Trabzonspor tabii ki toparladı ama genelde hani bir seksen falan beklerdik. Sivasspor bence bu maçta biraz rotasyon uygulayabilir. Hani e, kupayı daha çok istiyorlar. Kupada tur geçmeyi çok istiyorlar. Maccabi Tel Aviv'de zorlu bir mücadele ama kazanmak için son umut olarak çıkacaklar sahaya. Bu maçta zorlu bir mücadele. Ee, Sivas tabii ki yedek ağırlıklı çıkabilir. Trabzon'da Abdullah Avcı'nın gelmesiyle birlikte son iki maçta galibiyet aldı, toparladı. Benim bu maçtaki tahminim az gol olacağı yönünde. Zaten e, Trabzonspor'un son müsabakalarına ve e, Sivas'ın müsabakalarına baktığımda Trabzon'un oynamış olduğu e, Fenerbahçe ve Kasımpaşa'dan sonra üç haftalık mücadelede bir bir, bir sıfır ve bir sıfırlık skorlarla geçti. Abdullah Avcı'nın gelmesiyle birlikte az gol, öz, öz sonuçla yani bir gol ve üç puanla dönüyorlar. Sivasspor'a baktığımda Göztepe bir sıfır, Villarreal'e bir sıfır kaybetmişlerdi. Son Karabağ maçı vardı. üç ikilik skorla döndüler. Yani zorlu bir mücadele. E, hava şartları soğuk olacaktır. Ben çok gol beklemiyorum bu maçta. Zaten iki buçuk üstün bile bir yetmiş oranı var. Tabii olabilir ama ben üç buçuk alt tahminine yönelmek istiyorum. bir yirmi sekiz orandan yani dört tane gol olmayacağını düşünüyorum. Kısır bir mücadele bekliyorum ben. Yine e, tabii Sivasspor dediğim gibi U E F A'ya daha çok önem gösterdiği için e, Yedek ağırlıklı çıkabilir ama çok golün üretileceğini düşünmüyorum bu maçta. bir yirmi sekiz orandan üç buçuk alt tahminini sizlere vermek istiyorum. İkinci maçım Hoffenheim-Augsburg maçı. Bu maçta e, Almanya Bundesliga'dan bir mücadele. Augsburg'a baktığımda on iki puanla on, onuncu sırada, Hoffenheim ise dokuz puanla on üçüncü sırada. Gol skalalarına baktığımda Hoffenheim on beş gol atıp on altı gol yemiş. Augsburg ise on bir gol atıp on iki gol yemiş. Bu iki takımın arasındaki oynanan son iki mücadeleye geçtiğimiz sezonun mücadelesine baktığımda Hoffenheim'in sahasında bu sahada oynanan maçı Augsburg dört iki skorla kazanmış. Augsburg'un sahasında oynanan maçı ise Hoffenheim üç birlik skorla kazanmış. Genel itibariyle baktığımda Augsburg son oynamış olduğu mücadelelerde beş maçta e, tamamında gol bulmuş. Sadece Hertha Berlin maçında gol bulamamış. Hoffenheim ise e, Kızıl Yıldız'a karşı gol bulamadı ama onun haricinde gol buluyor. Bu maçtaki tahminim taraf bahisini çok önermiyorum. Augsburg bu sezon sallantılı, Hoffenheim de sallantılı. Ama defansları bana çok güven vermiyor. Her iki takımdan da gol bekliyorum ben. bir kırk orandan karşı gol var bahisini vermek istiyorum sizlere. Rahat her iki takımın da gol atabileceği bir mücadele bekliyorum. bir kırk, bir kırk orandan karşı gol var bahisini sizlere öneriyorum. Son maçım saat yirmi üçte başlayacak. Eibar Valencia maçı. Bu maçın hakemini Javier Estrada Fernandez yönetecek. Eibar'ın sahasında oynanacak maç. Zorlu bir mücadele. E, baktığımda birbirine yakın iki takım görüyorum. Tabii ki Valencia bu sezonu çok kötü başladı. Çok kötü sonuçlar aldı. Defansta çok e, kolay hatalar yapabiliyor. Eibar'da orta sıralarda. Yani zorlu bir mücadele. Taraf bahisini altı üstü önermiyorum kesinlikle. Zaten oranlar e, yüksek bir hayli. Benim bu maçta hakemi inceledim. Hakem e, şu şekilde hemen benim bu maçtaki tahminim e, hakemi de inceledim. En az beş tane kartın olacağı arkadaşlar. bir kırk orandan dört buçuk kart üst tahminini sizlere vermek istiyorum. Hakemin zaten son performanslarını inceledim. Genelde karta kolay başvuran bir hakem. Bu maçta da sert mücadelelerin olacağını düşünüyorum ve en azından beş tane kartın çıkacağını düşünüyorum. Genelde göz önünde bulunmayan tahminleri vermek istiyorum sizlere. Hani alternatif tahminleri paylaşıyorum ki gelme ihtimali yüksek olsun. Genelde herkesin oynadığı tahminleri oynayınca yatma ihtimali daha yüksek oluyor arkadaşlar. Ama ben bu maçta beş kart bekliyorum. bir kırk orandan dört buçuk kart üstünü veriyorum sizlere. Toplam üç maç paylaştım sizlere. Arasından da seçip oynayabilirsiniz. Kupon halinde de üç maçı çıkarabilirsiniz. Kuponunuza ekleyebilirsiniz. Ee, diyeceklerim bu kadar. Hepinize bol şans diliyorum arkadaşlar. Videomuzun emeği karşılığında sizlerden beğeni ve kanalımıza abone olmayı rica ediyorum. Hepinize bol şans. Görüşmek üzere.